Arkadaşlar herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık 18 gün önce kuluçka makinamıza ilk yumurtalarımızı yüklemiştik. Yaklaşık 58 tane, 60 diyelim, 60 yumurta yükledik. Baflardan %99'u çıkmamıştı. Bafları da gönderiyoruz. İnşallah bir parti daha yüklemiştik. İnşallah onlar dolu olur. Temennimiz o. Bir bakalım. Çıkıma yükleyeceğiz. İnşallah bol çıkımlı bir güvercin nereden çıktı? Güvercin çeki çeki güvercin diyoruz. Bol çıkımlı bir civcivimiz olur. Oranımız olur. Şöyle şu bir de şunlardı. Hem bakalım hem de görüntüyü lütfen net olsun. Yakınlaştırabiliriz. Biz buna dolu demiştik. Boşmuş. Bir dakika, yanlış aldık, pardon. Yanlış aldık. Notumuzu almadık, pişman olduk. Şu muydu? Şuydu galiba. Evet. Evet. Hepsi gördüğünüz gibi dolu olan grubumuz. O baflarda dolu olan iki tane vardı, onlar tutmuş. Şu da mı baf? Evet, bu da baf. Başka baf yok. İki tane vardı, ikisi de tutmuş. Şöyle hepsini tek tek koyalım. Lambamızı da tekrardan yakalım. Ciddi bir rüzgar var. Hatta 3 tane baf var dostlar. Ama yıldız işareti yok. Yani bakalım Blue'ların yumurtası olmayabilir diye düşünüyorum. Pis yumurta tutar mı sorusunun cevabı evet, gördüğünüz gibi burada. Bu da buff'ın. Bu da buff. Benim hatırladığım şurada, şuraya bir bakalım bakalım.
Çok boş var. Bunların hep gününü unuttuk dostlar. Aslında ben keşke kağıdı yırtmayaydım. Gördüğünüz gibi buff'larınki hep boş. Şöyle yapalım. Riske almamak adına şunu şöyle aşağıya alalım. Aşağıya düşerse en azından bir şey olmamış olur yavrulara, ki düşeceğini de sanmıyorum. Şöyle gösterelim içine. Şimdi dostlar şunu ben video çekmeden koydum. Şunu video çekmeden koydum. Tek umudum onlar, çünkü Blue Buff'ların da orada yumurtası var. İnşallah Blue Buff'lardan yavru alırız. Üzücü bir haberle söyleyeyim. Mehmet'e verdiğimiz Blue Buff tavuk ölmüş. Nasıl oldu biz de anlamadık. Getirdiğinden bize o videoyu yaklaşık 2-3 gün önce çekmiştik. Yeni yükledik. Dün de tavuğumuz ölmüş. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı diyelim. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Bu arada civcivler çıktıktan sonra bir video daha çekeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Olmadı.